Teknoloji Dostu kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan Yıldız. Bugün C S P R yani Casper Coin'in analizini yapacağım sizlere. Arkadaşlar Casper Coin şu anda dört centlik bir fiyatı var. Ee, Casper Coin bir Web üç sıfır coin'i arkadaşlar. Ee, ciddi manada güzel bir coin arkadaşlar. Ee, şu anda şu piyasa kötü koşullarda e, dominasyon tüm coinleri ezerken bugün yüzde on ikilik bir yükseliş yaptı sevgili dostlarım. Ben de bugün e, bunu sizler için incelemek istedim. Arkadaşlar Casper Coin'i almak istiyorsanız yüzde yirmi indirimli olarak e, benim linkimle aşağıdaki linkten kayıt olursanız yüzde yirmi indirimli bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyeten on dolar vadeli bonusu kazanıyorsunuz ve ayrıca ayrıyetten de spot'tan sıfır komisyon, e, ücreti, yani komisyon ücretini sıfır olarak ödüyorsunuz sevgili dostlarım. E, Casper Coin şu anda birçok borsada listeli arkadaşlar. Bithumb, Huobi Global, KuCoin, Gate nokta i o gibi birçok borsada listeli arkadaşlar. E, ciddi manada güzel bir, e, hacmi var. otuz dört milyon dolarlık yirmi dört saatlik hacmi var ve piyasa değeri de beş yüz mil-, milyon dolara yakın bir piyasa değeri mevcut. Sıralamada şu anda yetmiş üçüncü sırada arkadaşlar. Eğer piyasada bir Web üç sıfır dalgası gelirse Casper, Holo, B T T gibi coinler, Kadena gibi coinler, e, çok hızlı bir şekilde yükseliş yapar arkadaşlar. Kendine ait bir, e, network'ü yani, e, ağı var arkadaşlar. Kendi blockchain ağı mevcut Casper Coin'in. E, o yüzden, e, çok güzel yükselişler ben, e, yapmasını bekliyorum. Hatta, e, seneye bir gün bu fiyatına baktığımız zaman bu fiyatlar gerçekten çok komik olarak yani, e, nitelendirilebilir. Yani çok iyi bir proje olduğunu düşünüyorum ve, e, ayakta kalmaya da devam edecektir arkadaşlar. E, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu da daha fazla uzatıp, e, sıkmak istemiyorum sizleri de. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.